Bu hafta kime davetsiz misafir oluyoruz? Gelin hep beraber izleyelim.
Yozgat programımız tüm hızıyla devam ediyor. Yolunuz Yozgat'a düştüğünde lezzetli, sağlıklı yemekler nerede yiyebiliriz diye soruyorsanız onun cevabını genç ustamız Murat Usta ile birlikte değerlendireceğiz. Kendi ilçesine, Sorgun'a çok özel bir lezzet durağını açtı. Peki tam olarak neredeyiz? Buraya gelen misafirlerine ustamız neler sunuyor? Onu birlikte değerlendireceğiz. Merhabalar Murat Ustam.
Merhaba Cengiz Bey, hoş geldiniz.
Siz de programımıza hoş geldiniz. Öncelikle davetimizi kabul ettiğiniz için çok teşekkür ederim.
Teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim efendim.
Şimdi çok gençsin.
Evet.
Bu genç yaşına rağmen eğitimli bir ustasın.
Evet.
Öncelikle seni tanıyalım. Senin tabii bu yeme içme sektörüyle bağlantın ve burayı açana kadar nasıl bir hikayen oldu? Öncelikle onu paylaşalım.
Tabii. Ya ben mesleğe zaten çocuk yaşta başladım.
Hı hı.
Yaz tatillerinde, işte ara tatillerde falan. Bir ustam vardı, onunla beraber çalışıyordum. Sonrasında lise bittikten sonra hani düşündüm, bu işi, bu mesleği yapıyorum zaten.
Hı hı.
Hani dedim bunu akademik bir eğitim katayım.
Hı hı.
Sonra biraz ders çalıştım. Sonrasında Selçuk Üniversitesi Gastronomi Mutfak Sanatları mezunuyum.
Hı hı.
4 yıl orada okudum.
Bravo. Evet.
Sonrasında memleketime geldim.
Hı hı.
Memleketime geldikten sonra da hani ne yapabilirim, nasıl olur diye düşünürken böyle bir iş yeri açmak aklımıza geldi.
Hayırlı uğurlu olsun. Ne kadar oldu?
Vallahi Bismillah dedik, başladık. 1,5-2 ay.
Ay oldu. Daha çok yeniyiz.
Daha yeniyiz yani, evet.
Şimdi tabii ki buraya gelen misafirlerimize neler sunduğumuza gelelim. Masamızda tabii sınırlı sayıda var.
Tabii.
Neler var? Neler çıkıyor mutfağında?
Şöyle yani toplamda 20-25 çeşide yakın sulu yemeğimiz var.
Hı hı.
Yani baş tacımız kavurma, kuru fasulye, zeytinyağlı fasulye, ciğer sotemiz, fırın but.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Hani bu şekilde tatlılarımız, incir uyutması, sütlacımız, fırın sütlaç.
Hı hı. Hı hı. Pilav olarak bak pirinç isteğe göre değişiyor.
Bulgur pilavımız var, pirinç pilavımız var. Evet, evet.
Çok da güzel gözüküyor.
Tabii.
Peki haftanın kaç günü hangi saatler arasında hizmet veriyorsun?
Biz sabah çorba servisiyle başlıyoruz sabah 6'da.
Hı hı. Hı hı.
Sonrasında öğlen sulu yemek servisi.
Hı hı.
Izgara çeşidimiz de var. Sivas köftemiz var.
Hı hı.
O da çok güzeldir.
Gün boyunca oluyor mu o da?
O gün boyunca var yani.
Hı hı.
Dükkan açık olduğu sürece o var.
Hı hı. Hı hı.
Yemeklerimiz tabii bittiği zaman yani eksiliyor tezgahımızda.
Tabii ki.
Ama yani akşam 7, 8, 9 yani müşterinin durumuna göre.
Hı hı.
Hani bazen oluyor 3'te 4'te bitiyor yemeklerimiz. Bazen 5'te 6'da.
Hı hı.
Yani akşam 7, 8, 9'a kadar açığız.
Hı hı. Daha çok öğle ve akşam servisi çalışıyoruz.
Evet, evet.
Sabah çorbalarda ne var peki?
Ezogelinimiz var, mercimeğimiz var, kelle paçamız var, yayla çorbamız.
Hı hı.
Hani Yozgat'ın olmazsa olmazı arabaşı çorbası.
Hı hı.
Yani bu da kış aylarında da çok güzel olur, evet.
Oo, çok güzeldir. Hı hı. Hı hı.
Arabaşı çorbamız var.
Hı hı.
Bu şekilde devam ediyoruz.
Kimler geliyor daha çok? Gözlemin ne oldu? Geri dönüşler alıyorsun artık.
Evet, şöyle yani burası esnaf lokantası. Civar esnaftan misafirlerimiz oluyor.
Hı hı. Hı hı. Ne söylüyorlar yemeklerinle ilgili, en çok neye ilgi var?
Ya şöyle Özellikle kavurma hani büyük bir ilgi var.
Vallahi ben de bir tane aldım az önce.
Beğeniliyor, evet.
<laughs> Çok güzel gerçekten.
Evet. Afiyet olsun.
Hı hı. Ne etiyle daha çok? Peki iyi bir kavurma hazırlamanın püf noktası ne?
Ya iyi bir kavurma şöyle, yani dananın but etinden olması gerekiyor.
Hı hı.
Ben de buna dikkat ediyorum. Yani her zaman but etinden yapıyorum kavurmamı.
Hı hı.
Tabii biraz daha incelikleri var ama onda yani sır, evet.
Sır, meslek sırrı. Tabii ki sulu yemek sağlıklı da oluyor değil mi?
Tabii ki tabii.
Bunun bilincinde olanlar da çok geliyor.
Evet, evet, evet.
Hı hı.
Yani mesela bazı müşterilerim var özellikle sadece sulu yemek için hani benim restorantımı tercih ediyorlar sağ olsunlar.
Hı hı. Hı hı.
Yani o şekilde başladık. Bismillah dedik.
Kaç kişilik bir ekiple nasıl bir iş bölümü var?
Ya şöyle biz ailecek çalışıyoruz aslında.
Hı hı.
İşte annem, kardeşim, babam.
Hı hı.
Yani aile işletmesi zaten. Hep beraber çalışıyoruz.
Aileler de geliyor zaten buraya değil mi?
Evet, evet, evet.
Hı hı. Kaç kişi ağırlayabiliyorsun?
Şöyle 50-60 kişilik kapasitemiz var.
Hı hı. Hem dışarı kısım da var, iç kısım da var.
Evet, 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 evet.
İstediğini kullanabiliyor misafirlerin.
Tabii.
Hedefleri de olan bir gençsin.
Evet.
Ne düşünüyorsun ileriye yönelik?
Ya ileriye yönelik şöyle, hani menümü daha da zenginleştirmek istiyorum.
Hı hı.
Hani yani insanlar beni yediği yemeği tekrar yemek için gelsin.
Hı hı. Bunlar. Senin
Hani bir kez daha o tada
hı hı.
pardon. Yani o tadı tekrar tatmak için gelmelerini istiyorum.
Gelmesi gerekiyor.
Evet.
Aynı yüzleri gördükçe daha da güzel oluyor.
Evet. Evet.
Şimdi senin uzmanlık alanın nedir mutfak olarak?
Ya şöyle ben evet.
Sulu yemeklerde başarılısın, ette. Hı hı.
Yani benim sıcak yemeklerim var, sulu yemekleri yani.
Hı hı.
Sonrasında yani şöyle yani ben eğitimini aldığım için aslında her alandan tabii bütün mutfaklardan var.
Hı hı. Bütün mutfakları biliyorsun zaten. Çok teşekkür ederim ustam.
Ben teşekkür ederim.
Ellerine, emeklerine sağlık. Çok sağ ol. Evet sevgili seyirciler, programımız tüm hızıyla devam ediyor.